Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, iyi hafta sonları. Cumartesi gününde Ankara ve İstanbul'da yarış heyecanı yaşanacak. Hafta sonunda enternasyonel yarış heyecanı gerçekleşecek. Tabii ki yurt dışından yine atlar gelmeyecek. Ben her zaman olduğu gibi bugün sizlere Ankara'da 9 koşulu programı 7'li plaseden başlayarak detaylandırmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak etmeyi unutmayın. Benimle aynı yerde buluşuyorsanız, cesaretli davranırsanız bugün olmazsa yarın en iyisini kazanırsınız. Biz bugün örneğini Bursa'da birçok kez yaşadık. Cesaret eden dostlarım hem birinci altılı ganyanda hem ikinci altılı ganyanda şanslı olup heyecanı yaşadılar. Ama şunu da unutmayacağız. İlla altılı ganyan olarak odaklamayın kendinizi sevgili dostlar. Yakın zamanda Türkiye Jokey Kulübü tarafından erken bahis oranları açıklanabilir sevgili dostlar. Resmi siteden duyurulacaktır. O yüzden bazı oyunlar kıymetini yitirirken bazı oyunlarda birçok yarışsever adına kıymetli olacaktır. O yüzden sizlerden her daim ricam dikkatli, doğru oyun oynadığınızı düşünerek iştirak etmeniz olacaktır. Hafta sonunda internasyonel yarışlarda Ankara, Adana, İzmir, tüm heyecan, İstanbul tüm heyecanı benim sesimden yaşayıp at yarışlarının doğru gidişatını öğrenmek isterseniz de 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak yarış günleri ailesi içinde sizler de yer alabilirsiniz sevgili dostlar. Günün 3. koşusuyla birlikte 7'li plase heyecanı başlayacak. Ankara'da gündüz gerçekleşecek koşularda, akşamda enternasyonel heyecanı İstanbul'da gerçekleşecek koşularda yapılacak. Bu koşuda start aldığı son koşusunda bana göre kontrollü bir yarış kazanan, ufak tefek problemlerinden kurtulan, kapalı gözlüğü çıkarıp sadece kulaklıkla koşunca start içinde ve dışında bir aksilikte yaşamayan, kendi temposunu verip koşuyu kazanan, bugün de bana göre kendi temposunu verip istediği tempoda gidecek yarışta 4 numaralı Grifon bir kez daha birinciliğin güçlü adayıdır. En azından bir aksilik yaşamadığı takdirde 7'li plasenin ilk ayağında ilk ikiden düşmemek için gayretini gösterecektir. Geldik günün 4. koşusu sevgili dostlar. Tayların mücadelesi. Tüm tayların ayakları düz bassın. İkiye bölündü bir şart.
Start alacak taylar için de uzun zamandır işlerinde dikkat çeken, hazırlıkları olumlu olan, bana göre iyi de bir eşkali, sağlıklı bir görüntüsü bulunan 8 numaralı Victory Marcelli sevgili dostlar. Mehmet Salih Çelik kendi hazırlıyor. Dereceli işleri var. İdman pisti sağlıklı. Bana göre iyi yere kalırsa hücumunu da yapıp yarış yaşamının ilk startında Moonlight Fairy'nin anne kardeşi birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Ve geldik günün 5. koşusu 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldığı son yarışında bana göre kontrollü, üzülmeden, incinmeden kazanan, bugün de bana göre istediği gidişatı bulması halinde düzlüğü etkili koşacak isimlerden biri olan 3 numaralı Baba Raci hem Mehmet Salih Çelik'e bir üçlü ganyan yaptırabilir hem de bizleri mutlu edebilir. Dikkat ettiyseniz günün 3. koşusunda 4 numaralı Grifon'a Mehmet Salih Çelik, 4. koşuda 8 numaralı Victory Marsili'ye Mehmet Salih Çelik ve bu koşuda da 3 numaralı Baba Raci'ye Mehmet Salih Çelik biniyor. Mehmet Salih Çelik ne düşünür, ne yapar bilmem ama atlardan istediği verimi alırsa, yarışlar da benim düşündüğüm şekilde koşar, Mehmet Salih Çelik de buna katkı sağlarsa ne mutlu bana sevgili dostlar. Ve geldik günün 6. koşusu Zeki Tunca koşusu, Arap atlarına ait mücadele. Ankara'ya erken giden son yarışında buradaki rakibi sentetikte perde kızı kolay atlayıp ama sonunu getiremeyen, tekrar o dışına çıkınca ona kaybeden, bugün acele etmeyip kendisini tanıyan pilotu Mehmet Salih Çelik'le bu yarışa katılacak olan 3 numaralı Biletçi Kız. İdmanda beraberler, hazırlıklar olumlu. İstediği zaman iyi kısrak, İstediği zaman bu atları geçti. Bugün de geçmek için gayretini gösterecektir. Erken Ankara'ya gidip birçok uzun zamandır da iş yapması bunun da göstergesidir. 3 numaralı Biletçi Kız yarın biletleri şenlendirebilir sevgili dostlar. Yedili plaseden başladık. 4 koşu Mehmet Salih Çelik'le geldik. Bakalım Mehmet Salih Çelik de yarın yarışları bizler gibi koşturacak mı? Ve geldik günün 7. koşusu. Son 3 koşuyu da yorumladıktan sonra güne noktayı koyacağız. Umarım şansın yanınızda olduğu, yazdığınızın da ganyan olduğu güzel bir akşam olur, güzel bir gündüz olur. İstanbul'da en iyisi sizi bulur. Birhan Bey, Hasan Bey yayınlar dilerim. Yazdığınız ganyan olur demiş. Sizin de. Sebahattin Özturan selam olsun sana kalbi güzel insan. Seninle olmak güzel. Kalemine sağlık. Sevgiler sana. Bizden de saygılar, selamlar Sebahattin abiye. Ve geldik günün 7. koşusu 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldığı son yarışında yol boyu kötü yerlerde kalan, bugün bana göre koşuda en iyi yerde duracak isimlerden biri olan, son idman pisti görüntüsünü de bana göre sağlıklı bir idman programıyla gerçekleştiren 7 numaralı Speedy Eda. Son dönemde en iyi gördüğüm durumda idman pistinde. Bugün eğer idman pistinin hakkını verirse birinciliğin güçlü adayı olacaktır sevgili dostlar. Ve geldik günün 8. koşusu Ankara'da 9 koşulu programda 8. ve 9. koşuyu da yorumladıktan sonra artık heyecanı yaşayacağız. Bütçeyi aşmayacağız, kendimizden şaşmayacağız. Oyunun her daim keyif tarafında kalmayı unutmayacağız sevgili dostlar. Hep söylerim, bu işin bileni yok sevgili dostlar. Ben de her gün altılı ganyan bulmuyorum, buldurmuyorum. Öyle bir imkan zaten yok ama benimle uzun zamandır birlikte olan dostlara hem at yarışlarının keyfini hem heyecanını hem de gidişatını yaşatmayı iyi yapıyoruz, başarıyoruz elimizden geldiğince. Ama hep söylüyorum ya, bir dostumuz teşekkür ederken aynı gün içinde bir dostumuz sitem de edebiliyor. Hep söylerim, anlayana hizmet, anlamayana külfettir. Hasan Dolmaz'da yarış günleri sevgili dostlar. O yüzden sizler de bu heyecanı benim sesimde yaşamak isterseniz tüm hipodromlarda doğu illeri hariç yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, idman pistinde beğenilen isimleri, belki de yakın zamanda başlayacak erken bahis oranlarını ki erken oynayacaksınız. Muhtemelen kayıtta mı oynanır, deklarede mi oynanır, nasıl bir program yapacak Türkiye Jokey Kulübü bilmiyorum ama yakın zamanda açıklanacaktır. Ona göre bizler de şekil alacağız. Erken bahis oranlarındaki özellikle ön plana çıkan, takibimizde olan cazip atlar bir tık daha kıymetli olacak. İşte geçen gün bizim bir Al Arap örneği vardı. Doğru zamanda doğru yerde koşup kazandı ki hep söylerim, cazip at da gününde kıymetlidir. Bugün Winnie Wings'e inanıyorduk. İkinci kaldı. Hoş, rakibi kazandı ama genele baktığında bugün gelmesi her daim cazip atın kıymetlidir. Ve geldik günün 8. koşusu, iki yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start alacak taylar içinde yine uzun zamandır hazırlıklarını sürdüren, abisi ve ablası yarış yaşamına kazanarak başlayan, bir ablası da iki abisi yarış yaşamına kazanarak başlayan, bir ablası da ilk yarışında kaybeden ardından 3 kez kazanan Adigem'in kardeşi olan 8 numaralı Tesla Dubcek sevgili dostlar. Luxoruba malumunuz bu orijin Kuzey Kafkasyalı verdi. Ben hazırlıkları olumlu olan, dereceli işlerinin yanında iyi de idman görüntüsü olan bu tayın yarış yaşamına soyu gibi kazanarak başlamak için gayret göstereceğini düşünüyorum. Ama tabii ki sizlerin düşündüğü başka bir isim varsa da ilave edebilirsiniz. Ve kapanış, güne noktayı koyacağımız yarış sevgili dostlar. 19 şart mücadele, yani eskinin maiden'ı. Malumunuz maiden'lar bitince 19 şartlar başlıyor. Hiç kazanmamış taylar. Kazanan kim olacak hep birlikte izleyeceğiz. Start alacak taylar içinde bana göre son yarışında erken bir hamle yapan, öne erken gelen, bana göre özü stili, soyu gereği de biraz sabredecek olan, bugün de sabretmesi halinde sonları etkili koşacak. Allegra Fiddle gibi bir Ablasıydı. Yanlış hatırlamıyorsam dişiydi sevgili dostlar. Ablası bulunan, bugün de doğru yere kalacak olan, yine Kavi gibi bir kardeşi bulunan, hazırlıkları olumlu olan 13 numaralı Meleys sevgili dostlar. Bana göre birinciliğin güçlü adayı olup Ankara'da son koşuda Eray Çizik'le kapanışı yapmaya yakındır. Sabahattin Akar teşekkürler, emeklerinize sağlık demiş. Osman Mutlu da teşekkür ederim tahmin ve yorumlarınız için demiş. Sağ olsun, var olsun dostlar. Ben herkese teşekkür ediyorum. İzleyenlere şimdiden teşekkürler. Yarın gün boyunca izleyeceklere de bol şanslar diliyorum. Beğeni butonlarını unutmayın. Aslında yeni bir sisteme geçeceğiz yakın zamanda. Hem at yarışları geçecek hem de bizler de geçeceğiz. Belki de bir atın detayını sizlere daha farklı anlatacağım ama onun için birkaç izin alınması gerekiyor. Onunla ilgili yazışmalar devam ediyor. O izni aldıktan sonra da yeni formatta belki de sizlere at yarışının rengini, keyfini daha da yaşatarak, heyecan da katarak sizlerin karşısında olacağım sevgili dostlar. Umarım her gün yeni bir gün, hep mutlu olursunuz. Sağlığınız yerinde olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Tüm detaylar Doğu illeri hariç tüm yorumlar içinde, yarış günleri ailesi içinde yer almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. İyi hafta sonlarınız olsun. Hoşça kalın.